Yeni mod çıkmış.
Eren Abdülkerim'e dönüyor.
Bakın şu şey gelmiş.
Hemen yanında İsmail.
Yeni mod çıkmış.
Şimdi rakip alana çok adamla yerleştik.
Ben onu çok seviyorum.
Arda'dan sağ kanada Mert Müldür.
Oynayacağım. Siz
Merih'e indirdi.
için.
Tekrar Arda aldı. Arda baktı Eren'e.
Abone olduysanız ben
Eren son çizgide çevirdi ortaya. Lenormand kafayı vuruyor.
yeni mod başlasın.
Etkili geldik bu dakikada, baskımız sürüyor. Atağımız devam ediyor. Merih savunmadan çıktı, hücuma destek veriyor.
Arkadaşlar bu yeni mod çok iyi değil.
Merih arka direğe orta geçmedi. Taç.
Yes yes gibi.
Alkış aldı. Milli takımın bu eforu taç atışını hemen kullandık.
Kapalı kefore canım refo kapalı plaka şekil. Hır şimdi şakşak. Oldu şal oldu WhatsApp.
Merih kafayla çevirdi ortaya.
WhatsApp.
Savunma tekrar uzaklaştırıyor. İsmail güzel kontrol etti. Yamal'ın üzerinden aşırdı Kenan.
Katka.
Kenan iki kişinin arasında, Lamine Yamal araya giriyor. Michael Oliver oyunu durdurdu. Arda'nın itirazı var.
Arkadaşlar.
Pozisyon bir kez daha ekranda. Çok hafif bir dokunuşu var İsmail'in ama yani bir İngiliz hakemin burada faul çalması. Oyun tekrar başladı. Arda. Pedri verdi aldı.
Arkadaşlar bu PUBG'de bu özelliği seviyordur.
Savunmadan çıkan Merih'in müdahalesi.
Bugün rekor kıracağım. Bugün 99 kişi var.
Merih özür diliyor Pedri'den.
Botçuklar da şurada.
Açtı ayağından Merih topa müdahale etmek istedi ama son anda Pedri daha çabuk davrandı.
Biz artık bir bot değiliz. Şaka bana kay kay kay. Ne M24 şimdi.
İspanya'da Gavi
Yeni güncellemede.
kadrodaydı. Bulgaristan maçı öncesi kadrodan çıkardılar
Gavi çok uzun süre tabii sakat kaldı.
Sonra o da yeni döndüğü için eski formunda
Rodri var. Yeni döndü. Bir sene
PUBG'de oyunun kız.
değil.
sakat kaldı.
Ne oldu? Ne oldu?
Konya'daki İspanyol taraftarlar ortaya geldi.
Birisi şu kadarmış.
2-0 önde İspanyollar, son 10 dakikaya giriyoruz.
Oğlum ben şimdi şu adam olabilsem iyi olacak da. Ama
Hiç susmadı Konya'da taraftarımız.
Allah.
Sürekli moral aşılamaya çalışıyor millilere.
Oh yeah.
Cucurella.
Arkadaş nasıl vuruyor?
Merino.
Görmüyor musun abi?
Da ikinci golün sahibi Avrupa Futbol Şampiyonası'nda attığı sürpriz gollerle şampiyonlukta büyük pay sahibiydi İspanyollarda.
Boxy. Boxy yok. Abi. Abi çare.
Karar faul.
Gel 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 gel.
Kerem'e sırtı dönükken top atmayacaksın. Kerem'in o özelliği yok yani.
Yes, tamam. Abi.
Nokta santifor tipi tabii. Yani onun koşu yolunu atacaksın. Çünkü oraya attığın her top kayıba gidiyor. Hani o bir offside'a takılıyor öyle pozisyonlara.
Oğlum kaç kaç.
Lamine Yamal topu aldı. Merino. Mikel Merino.
Ölürsek girelim.
Pedro Porro'ya.
Hiç 90. Oradan ya.
Norman Hausen.
Lan. Tamam. Bu dağa çıkamaz.
Savunmanın arkasına doğru Oyarzabal'a bir pas düşündü Dean Huijsen.
Silah versene.
Uğurcan'a kadar gitti top.
Silah.
Son 10 dakikanın içerisinde
Silah ver. Silah kanka silah. Silah silah.
Hatalı pas.
Lan silah.
Nico Williams. Oyarzabal. Yerden pası. Nico Williams
Nasıl versin? Oyunda silah vermek yok.
Var. Siz benim.
Son anda dengesini kaybetti.
Oğlum. Ya siyor musun oğlum sen?
Orada bizim oyuncunun
Kaçsana.
Senin arkadaşın mı?
minik müdahalesi var.
Kaç oğlum.
Bozdu. Evet.
Geliyor arkamızdan.
Merino.
Evet.
Biz ben bak bak.
O topa o vücut teması golü önledi.
Oyuncu sıkıyor ama biz o botçuyu yenmez. Oha abi.
İlk yarıda ikinci
Allah. Bak. Ölmedi. Sevmiyor.
Hocam tak bayağı bir zarar veriyor değil mi?
Şu tankları hiç sevmiyorum.
Your teammates can still recall you.
Çağrı isteği.
Please recall me. Got it.
Çağrı isteği gönderdim. Allah çağrı isteğine mi gidiyor? Çağrı isteği şu. Heh, yes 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 yes.
Kerem.
Ben kurtulacağım çünkü. Çağrı isteğini ben atacağım diyeceğim diye.
Şimdi kapandı.
Gene öyle sırtı dönük top atıldı.
İspanya.
Gene İspanya'da.
Ben geleceğim herhalde. Botçum, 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 botçum.
Nico Williams. Reyes.
Geldi. Vallahi geldi.
Çevirmeyi düşündü
Bir kere daha çağrı isteğini göndereceğim.
Please recall me.
Hatasını telafi ediyor. Kerem ve Arda az pası Norman çekti.
Kim istiyor?
Lamine Yamal.
Dostum mu şerefli?
Lamine Yamal ters istedi.
<laughs> Enayi adam istiyorum.
Geriden sekti.
Önce eğlence yok.
İspanya hata devam ediyor. Nico
Olamaz.
I'm recalling a teammate.
Gönderiyor.
Yardımcısı yine.
Gönderiyor. Adamsın abim sen.
Thanks.
Vallahi sen adamın dibi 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 şaka şakasın.
Yine üçgen yaptılar orada. Baskı.
Bana mı gönderdi? Aa, ne oldu lan? Burada adam silah verdi şu an. Oha, botçaya bak botçaya.
Arda. İsmail.
D L P T T T. Teşekkür ederim arkadaş.
Can.
Uzi. Kanka teşekkür.
Yükseldi, Arda'ya sekti top.
Kanka iki botça aldık he.
Arda hareketlenmişti. Dinaldo riske girmedi.
MK8.
Taça gönderdi.
Kanka bu pompalı mı? Aa, M8 yok mu?
Arda kullandı İsmail. Oyarzabal kolundan çekti İsmail'i. Ay Yıldızlı taraftarlar. Her şeye rağmen
Kanka bu.
gol bekliyor. 2-0 gerideyiz İspanya.
Arkadaşlar şimdi size bir tane konudan bahsedeceğim.
İsmail İsmail çizgiye oynadı.
PUBG'de 3 seçenek size veriyorum.
Şimdi biz ön alanda baskı.
M2 4'ü bilenler vardır. Güzel bir silah.
Orada. Ondan Nico Williams. Açtılar. Yamal yakalayamadı.
49. Şöyle bir yolun olsun. Ege araba var, araba var oğlum, araba, araba. Boş ver şimdi. Şimdi buraya pusu kuracağım.
Abdülkerim. Bir
Şimdi araçtan çıkacağım şöyle. Burada bir yerde dürbün buldum.
İlk yarıda artık son 5 dakika.
Şurada bir bot var.
İsmail kendini gösterdi. Çizgiye gitti, faul yapıyor.
Merino faul.
İşte önce bedava kurşun nasıl kazanırlar? PUBG'de bedava olsun.
Eren gidemedi.
Ben söylerken size bakın nasıl PUBG'de olsa kazanır.
Yunus girdi topun dibine. Çok iyi var.
Böyle silahlar kazanmak mı?
Yan döndü. Hakan Michael Oliver.
Geldiler.
Taç hemen kullandı. Arda. Mert. Çizgide.
Ben ısırırım kolunu.
Oğuzhan.
Ha?
Arda tekrar Uğurcan.
Ha?
Sen de gel yapardım.
Abdülkerim.
O da sana iki tokadı çaksa götürse ne yapardın?
Kenan çizgide.
Bir daha ısırmaya başlardım. Görür yumruk yumruk çakardım.
Bindirme yaptı Eren. Ara pası güzel. Nefis aldı önüne.
Bir daha ses duymadan açma, tamam mı?
Yuvarladı. Yunus çekti soluna.
Baba bak köpek ne yapıyor?
Yunus geçemedi şimdi Kenan. Savunmadan döndü. İyi geldi bu
Baba
Bir daha
dakikada.
bak ne yapıyor?
ses duymadan açmayın, tamam mı?
Bir oyuncu yerde.
Bölüm bölüm ataklar yapıyoruz yani.
Bir delikten bakalım sana sandalye.
Artık havalar soğudu.
Değil mi? Çok iki tane offside'e takıldı hani Kerem'in direkten
Gerek yok. Bunlar hasta ediyor.
Baba gelsene.
offside'dı. Hele Mari kritik o
Başka Türkiye'de
Artık yat yat.
pozisyon var.
Kenan'ın
Evet.
Son 15.
Ama dediğim gibi olay takım
Soner sene.
Evet, ben de yattım.
savunmasında.
bir ceza sahasında yaşananlar.
Ne yapacağım?
Evet, bizi götürecekti.
Kaldıracağım.
Ve normal ve Hakan arasında
Araba lazım, araba.
Başka.
ve burada
Mertay kapıyı niye kapattın?
Ben mutluyum.
ama Can'ın önünde kaldı.
Aşırı çok mutluyum.
Buraları topla.
Yarıda
Evet. Saat 11.
Şimdi
dakikanın yaklaşık
Evet.
toplayıp yapacağım.
kenara gidiyor.
Ben de yapacağım. Ben de.
Oyundan çıkacak.
Çaresi de gündüz Charlie.
Ne yaptın?
Ferran Torres oyuna girecek.
Değil. Yok.
İlk yarıda etkili olan isimlerden biriydi Nico.
Kural bile koyacağım. Babamın okulu var.
Tabii çok önemli.
İlk yarıda
Offside'dan sakatlandı.
Hadi uyuyalım.
Yani o grupta olmasa da.
Barcelonalı Ferran Torres oyunda.
Bye.
Tamam bak.